Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoda başlıktan da anlayacağınız üzere ben taşınıyorum arkadaşlar. Normalde burada bir yurtta kalıyordum. İzlemeyenler için yurt odası turum da var. O videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi normal bir eve geçeceğim. Artık yurtta kalmayacağım. Ve bu taşınma sürecimi vloglamak istedim. Bu videoda da onu izleyeceksiniz. Tabii burada gördüğünüz bavula aldanmayın. Çünkü yani sadece bu bavulla taşınmayacağım. Buraya 5 ayda ben bayağı bir yayılmışım. Tabii ki buradan aldıklarım da oldu, Türkiye'den getirdiklerim haricinde. O nedenle çok merak ediyorum nasıl taşınacağım, nasıl eşyaları sığdıracağım ama hadi beraber görelim. Beraber eşyaları toplayalım.
Evil voodoo got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a
Bugün büyük gün. Bugün taşınıyorum. Önceki videoda az önce ne gördüyseniz o kadar hazırlık yaptım ama 1-2 saat içinde her şeyi toplamam gerekiyor. Yarın yeni bir kiracı geliyor. Yani sadece toplamakla kalmayıp burayı temizlemem de gerekiyor. Birazcık stresli hissediyorum açıkçası. Ama bazı arkadaşlarımdan yardım almayı düşünüyorum. Yani çünkü tek başıma gerçekten çok zor. Daha hızlı olması lazım bu işin. Muhtemelen bugün ya da yarın bana birkaç arkadaşım yardım edecek. Bu vlogda da size taşınma sürecimi, işte yeni evimdeki temizliği, yerleşmeme kadar göstermek istiyorum. Hem benim için güzel bir anı kalır, gelecekte izlerim. Hem de gelmek isteyenler belki kendilerine tecrübe edinebilir. Tabii ki merak edenler de, sadece gelmek isteyenler için söylemiyorum. Alarm çalıyor. Çamaşırları yıkıyordum. Şimdi çamaşırları almaya gidiyorum. Artık hazır sayılırım. Gördüğünüz üzere bavulları kapının kenarına çıkarttım. Bu bavullardan 2 tanesi ya da maksimum 3 tanesi bugün gidecek. Büyük olan yarın gidecek muhtemelen. Aynı zamanda yarın mutfak gereçleri ve kalan bazı erzaklarım var, onlar gidecek. Yani yarın taşınmam tamamlanmış olacak ama büyük bir kısmını bugün halletmek istiyorum ki yarına rahat olayım. Birazcık daha heyecanlıyım tabii ki. Size de bu deneyimlerimi paylaşacağım için heyecanlıyım. Hadi o zaman gidelim. Nurancığım yardıma geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Aleyna'yı taşıyoruz.
<laughs> Aleyna'yı taşıyoruz yeni evine. Yardıma geldik.
Gülce de geldi Türkiye'den.
Merhaba. Şu an sadece izliyorum.
<laughs>
İnsan bir hani kamera açılmış kalkayım yardım edeyim.
Otobüsümüzü bekliyoruz. <laughs> Şimdi evimize geldik. Eşyaları getirdik. Burada Nuran'a ve Gülce'ye özel teşekkürlerimi iletiyorum. Gülce gezmeye geldi. Ev taşıyor burada. <laughs>
Güle güle otur. Eve bayıldık. Yakında ev turu videosu istiyoruz. Burada seyircilerin adına konuşuyorum.
Evet, gelecek zaten tabii ki.
<laughs> Çok güzel, beğendik.
Asya ve Beren geldiler ilk defa eve şimdi. Geldikleri gibi bu gökkuşağını gördük.
Ve çok güzel.
Uğurlu geldiler.
Uğurlu geldik. Evet.
Temizliğe bugün başlıyorum. Şu an mutfağımdayım. Temizlik bugün biter mi bilmiyorum. Çünkü yalnızım şu anda. Sonrasında arkadaşlarım katılır mı bilmiyorum. Ama bugün kesin mutfağı bitiririm. Tuvaletleri bitiririm. Ya aslında ev çok pis değil ama tabii ki ben eşyalarımı yerleştirmeden önce bir gardırobun içini, mutfağı, ben her yeri temizlemek istiyorum. Çünkü içime anca o şekilde sinecek. Genellikle üstündeki noktalardan ayırt ediliyor. Bu yeşil olan biyo atık. Yani yemek artıkları buraya gidiyor. Bu da normal atıklarımı atacağım yer. Poşet almıştım ama poşetim küçük geldi maalesef. Bir boy büyüğünü almamız lazımmış.
So from the new place, will you take bus or by walking?
Good question, I don't know yet.
I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my
Zaten pek bir eşyam yoktu mutfağa dair. Birkaç parça bir şey vardı. Ama buradaki mutfağımda bir önceki kız bayağı bir şey bırakmış. O nedenle ihtiyacım yok yeni bir şeyler almaya.
That you did, that you said. I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you,
Şimdi tuvalete geçtim. Mutfak tam olarak bitti mi derseniz dolapları falan sildim işte. Her yeri sildim. Ocağı falan temizledim. Fırını temizledim ama kızın bıraktığı şeyleri de yıkayacağım. Çünkü benim içime sinmez. Yani bıraktığı şeyleri derken tabak, çanak. Hepsini yıkayacağım. Ama önce şu anda buraya geçtim. Birazcık banyo temizliği. Yani bence banyo hijyeni bayağı önemli bir şey. O yüzden her yeri iyice temizlemeye çalışacağım.
My head under my bed, think you're something out of
Salata söyledim ve geldi. Bence o kadar temizlikten sonra ki hala devam ediyor. Bunu hak etmiştim. İnanılmaz açım. Sabahtan beri yorulmuştum. Neyse, bundan sonra temizliğe devam. Enerji toplayalım. Şimdi sizle birazcık konuşayım. Çünkü bu ev temizleme işi gerçekten zormuş arkadaşlar. Yerleştirme işi de zormuş. Ben zannediyordum ki hepsini bir günde hallederim ama öyle kolay olmuyormuş her şey. Yarın bile halledemeyeceğim yani. Muhtemelen bir haftada falan anca ben yerleşeceğim. Ama yine de zevkli aslında, hani bazen stres oluyorsunuz işte, bu yok, bunu alamadım, burayı nasıl temizleyeceğim, eksiğin gidiğin olabiliyor ama sonuçta bunlar tatlı stresler diyoruz. Sizle de bu anılarımı paylaştığım için çok mutluyum. İleride de izleyip hatırlayacağım için bu anıları mutluyum aslında. Bu yüzden de biraz YouTube açmıştım. Tamamen anılarımı biriktirmek amaçlı.
I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle kahvemi alıyorum. Evimde ilk sohbetimi yapıyorum sizinle. Artık bence yerleştim. Tabii ki illaki tek tük bir şeyler kaldı ama genel anlamıyla yerleştim. Bu videonun nasıl bir video olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Güzel mi oldu, uzun mu oldu, kısa mı oldu? Çünkü böyle hemen hemen her gün kısa kısa bir şeyler çekmeye çalıştım. Yani şu anda hiç emin değilim açıkçası. Ne çektim hatırlamıyorum bile bazılarını. Editlerken göreceğim artık. Tabii ki bir ev turu gelecek. Onun haricinde yine günlük rutinimden, günlük hayatımdan, yaşam stilimden bahsettiğim, vlogladığım videolar da gelecek. Tabii ki eğer ki istediğiniz bir şeyler varsa onları da söyleyebilirsiniz. Sanmıyorum ki artık çok fazla Almanya market fiyatları gelecek. Çünkü zaten bununla ilgili 3-4 video çektim. Gerçekten de izlendi. O konuya ilginiz olduğunu biliyorum. Belki onun dışında market dışında başka şeylerin fiyatlarını beraber inceleyebiliriz. Ya da Almanya'da yaşam, Almanya'da Erasmus, burada okumak, hibe yeterli mi? Çalışmak gerekli mi? Bunlarla ilgili sorularınız varsa o soruları da bu videonun altında sorabilirsiniz. Belki sorulan sorularla ilgili bir video çekerim, cevaplarım sorularınızı. Size yardımcı olabilirim diye düşünüyorum. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu kanalın büyümesi için bana abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ne kadar çok etkileşim yaratırsak o kadar çok kişiye bu video gözükür. Teşekkür ederim tekrardan. Hoşça kalın.